Ee, merhaba gençler. AutoCAD'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi internette meta-, e, bu resimleri, e, iki boyutlu ve üç boyutlu şey, e, izometrik çizimlerini yapmıştık. Şimdi bunların üç boyutlu çizimini yapalım. Şurası yüz on, şu merkezin bulunduğu yere kadar, e, çemberin merkezinin bulunduğu yere yüz on. Şurası da yetmiş iki, yetmiş iki, yüz onluk bir tane şey çizelim. E, çember çizelim. Şey, çember olur mu? Dikdörtgen çiziyoruz. Şurası yetmiş iki. Burası yüz on. yetmiş iki tekrar yukarı. Bunu bitirdim. Şimdi şuraya bir tane dairesel. Yani şuna ihtiyacım kalmadı. Şimdi bunu region yapalım. Alan haline getirelim. Birbirinden farklı çizim ayrı, e, çizgileri birleştirelim. Evet. Seçtim hepsini. Enter'a bastım. Region'e girdikten sonra evet. Şimdi View komut satırından orbit'e girelim. Şunu bir şöyle, evet. Şimdi bunu extrude ne kadarmış bunun yüksekliği? Şuranın yüksekliği on dört. otuz dört burada, yirmi buradan çıkartırsak on dört. Neredeyse hepsini ezberlemiş durumdayız. Kaç seferdir şimdi yapıyoruz. Şimdi burası alt kısmı oldu. Bunun burada bir yüksekliği var. Bir de iç kısmında boşlukları var. Şimdi buradaki yükseklikleri halledelim. Bunun boyu ne kadardı ona bir bakalım. Şimdi burasının yetmiş iki olduğunu biliyorum. Burası kaçmış? yetmiş. yetmiş, yetmiş iki bir dikdörtgen ekleyeceğim oraya. Evet. Line'a giriyorum. Şuradan tıkladım. Buraya yetmiş geleceğim. Geldi. doksan dereceye tıkladım. Şu köşeyi tıkladım. Ve burayı bunun üzerine bir tane dikdörtgen eklemiş oldum. Şimdi bunu region'layalım. Region, region haline getirelim. Yani alan haline getirelim. Evet, alan haline geldi. Bunun yüksekliği ne kadar? Bunun yüksekliği de yirmi. yirmiyi ve extrude'dan yirmilik çeviriyorum. yirmi. Evet, şimdi herhangi bir sıkıntı var mı? Bir bakalım bir. Orbit'e girelim. Evet, orbit'te bakalım. Evet, herhangi bir şey sıkıntı gözükmüyor. Şimdi bunları birleştirelim. Union'la birleştirelim. Yekpare bir çizgi şey, yani gövde elde, elde etmiş olalım. Evet. İkisini seçip Enter'a bastığımız zaman birleşmiş oldu. Gördüğünüz gibi burada arada çizgi vardı. O çizgi kayboldu. Birleşmiş oldu. Hatta istiyorsanız bir de katı, katı şekilde de gösterilmiş olalım. Evet. Evet.
Şimdi şurada kısımda bir tane bizim boşluğumuz var. Yani şeyimiz o. Şimdi o boşluğu yapalım. O zaman ne, ne yapmamız? Şu alanda çalışacağımız için e, X Y komut satırını şey e, kom, e, koordinat sistemini oraya götürelim. O da şuradaydı. Face. Hangi yüzeyde çalışacaktık? Şu yüzeyde çalışacağız. Evet. Enter'a basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi burada ne kadarmış? on beş, on sekiz. Şu on beşten bir on sekiz çizelim. Ondan sonra şey yapalım. Diğerine geçmiş olalım. Şuradan başlayalım. Line. Köşeden tuttum. on beş geldim. Yukarı on sekiz. Şimdi bu tarafa kaç geleceğim? on sekiz. Burası, şurası elli beş. on beş çıkartırsan şurası kırk. Şuraya kadar kırk. Şurası kırkmış. kırk, on sekiz. Buraya kırk geleceğim. Enter. Şurada benim fazla çizgim var. Onu siliyorum. Region. Şimdi burada dikdörtgeni var. Bunu alan haline getireceğim. Biliyorsunuz üç boyutlu yapmadan önce birbirinden ayrı çizgileri region'la alan haline getiriyoruz. İki boyutlu hale getirmiş oluyoruz. Evet, region oldu mu? Evet, bir region created diyor. Oluşturuldu. Bunu şimdi extrude diyeceğiz. Bunun boyunu istediğimiz kadar yapabiliriz. Şöyle uzatabilirsiniz. Yani şöyle uzatabilirsiniz ya da bunun boyu kadar, yani yetmiş iki kadar da olabilir. Uğraşmaya gerek yok. Şuradan şeyde bakalım. Evet, karşı taraftan çıkmış. Şimdi biz ne yapacağız? Bunu buradan çıkartacağız. Onu yapmamız için de sub, subtract komutunu kullanacağız. İşte birinciden enter'a basıyorum seçtikten sonra ikinciyi çıkartıyorum ve böyle oluyor. Şimdi view komut satırına girelim. View girmedi. Evet, şimdi geldi. Orbit altına bir bakalım. Evet. Şimdi bunlar oldu. Şimdi bizim neyimiz var? Delikler var. Delikleri yerleştirelim. Exit. Delikleri delmem için şu yüzeyde çalışmam lazım. İlk önce oraya şey yapayım. Home komut satırından koordinat. Home'a geldi mi? Gelmedi. Home komut satırında koordinat koordinatlardan face çalışma yüzeyi enter. Yüzeyin bu hale geldi. Şuradan da şeyi haline getireyim. Şunu, evet. Şimdi <clears throat> bunun burada yarıçapı ne kadarmış? Yarıçapı yirmi altı, çapı yirmi altı, yarıçapı on üç olan delik deleceğiz. Aynı şekilde bunun, evet, şuradaki yirmi altı, yarıçapı on üç. on üç olan bir tane delik deldik. Şimdi bunu extrude'layalım.
Evet, herhangi bir yanlışlık olmasın diye bir bakalım. Evet. Herhangi bir yanlışlık yok. Subtract'tan çıkarttığımız zaman subtract birinciden ikinciyi çıkart. Evet. Aynı şekilde şuraya ben de alacağım. Onun için de tekrar line'a giriyorum ki şunun orta noktasını bulayım. Orta noktası şurası. Evet. Buranın da orta noktası, yani bu ikisinin or-, şunun tam orta noktası olduğu zaman bu şeyin, e, içine delmiş olacak. Evet. Bunun orta noktası burası. Bunun da yarıçapı on üç. Evet. Bunu da şuradan yardımcı çizgiye ihtiyacım kalmadı. Extrude diyeceğim. Evet. Tekrar kataya bir bakalım, yanlış bir şey oldu. Bazen göz ya-, e, kayması olabilir. E, çalışmak istediği yüzeyin yüzeyden farklı bir yüzeyde, e, şey oluyor. Seçmiş oluyorsunuz. O zaman da sıkıntı oluyor. O yüzden iş ilerlemeden kontrol etmek lazım. Tekrar şey yapıyorum. Ee, subtract büyükten küçüğü çıkar diyorum. Burada yeri gelmişken bir şey daha göstermek istiyorum. Yani bu büyükten küçüğü değil. Mesela subtract'a girdim. Bundan ilk önce bunu tıklayıp Enter'a basıp bunu yaparsam o zaman da böyle bir şey kalmış oluyor. Ee, şu kesiştiği alanı kesiyor. Altta kalan uzantı kalmış oluyor. O bizim hiçbir işimize yaramaz. O yüzden biz ne yapıyoruz? Büyükten bundan bunu çıkart deyip Enter'a basıyoruz. Ve çizimimiz tamamlanmış oluyor. Bir yere bakalım. Evet, gayet hoş. Free orbit. Free orbit'ten sonra ha. Heh, şimdi oldu. Gördüğünüz gibi böyle orbitin değişik şeyleri var. Bunları böyle bir şeyde verebiliyorsunuz. Animasyon, hareket. Evet. Dönsün bakalım. O gayet güzel dönüyor. Evet. Başka bir çizimde görüşmek üzere.